Fatih Terim'i.
Açıkçası çok keyifli bir nostalji oldu hepimiz için. Kaladze biliyorsunuz Türkiye'ye geldiğinde zaten bana uğramıştı. Böyle bir davet edince biz de koşa koşa geldik. Çok güzel bir gece oldu gördüğünüz gibi 60 bin kişi uğurlamaya geldi. Güzel bir jubile maçı oldu. Karşılıklı düştük Hakan Şükür'le falan ama Milan ve Şöhretler karması güzel bir maç oynadılar. Saha güzeldi. İnsanların ilgisi, alakası çok güzeldi. Sevgi güzeldi. Ve de hoş bir jubile oldu. Bundan sonraki hayatında inşallah böyle mutlu, güzel şekilde devam eder. Bütün gün aşağı yukarı beraberdik. Şimdi de yemeğe beraber gidiyoruz. Tabii o soyunma odasında tekrardan bulunduk. Yedek kulübesinde tekrardan çıktık. Dediğim gibi keyifli anılar tekrar yoğun bir şekilde geldi gündeme. Ondan sonra özlediklerimizle bu özlemi paylaştık. Güzel intibalar bırakmak, ne kadar çalışırsanız çalışın, ne kadar sürede çalışırsanız çalışın çok önemli. Öyle olduğunu görmek de beni son derece mutlu ediyor tabii. Onlar bizi, biz onları özlemişiz. Tabii bu arada hiç olmazsa belki önümüzdeki sezon ne yapabiliriz, bir hazırlık maçı yapabilir miyiz, bir yerde oynayabilir miyiz gibi şeyler de gündeme geldi. Tabii konuşulan konular hep futbol ve genel olarak da aldığımız tebrikler önemliydi. Hoş, yani bence keyifli bir gün geçiriyoruz. Gerek Ümit Davala, gerek Hakan Şükür. Onlar da Avrupa'da çok güzel işler yaptılar. Onlar da burada yakın ilgi alaka görmenin mutluluğunu yaşıyorlar gördüğüm kadarıyla.